Efendim, Cumhuriyet Mahallesi Osman Gazi Camii tarafına doğru. Tamam. Genç, rahatsızlık gözüklü ihbar aldı.
26 26 26 22 minütlere geçin. Ayrıca telefonu
Sen sana bakarsın ya.
Anlaşıldı, tamam.
Dur arkadaşlar, elleme. Bir dakika.
Araba geri alıver şimdi.
Abi nasıl oldu? Geçmiş olsun. Nasıl oldu?
Önümdeki araba aniden durunca ben de duramadım, vurdum.
Yaralanan kim?
Ortadaki aracın sahibi. Duruyor direkt.
2062 merkez.
Bu onun arkasında ben duruyorum.
Konuyu değerlendirip
En arkadaşlar.
Evet.
En önde.
Anlaşıldı efendim.
En önde bu Florina.
Arkadaşlar bir çekelim şöyle. Bir çekelim.
Merkez kaza mahallinde Gölpazarı minibüsüyle bir hususi otomobilin karışışı oldu. Tek taraflı yaralamalı trafik kazası. 112 iki tane yaralıyı hastaneye intikal ettiriliyor. Şu an için genel durumları iyi gözüküyor. Ayrıca detaylı bilgi 5119'dan aktaracağım, tamam.
Merkez anlaştı efendim.
Neden geliyor? Frenlerimden.
26-28 merkez 26-23 olan şahsın araba kaydı yoktur.
Abi ne anlatacağım zaten moralim Ya?
Nasıl oldu olay?
Zaten moralim bozuk.
Evet.
Neyin anlatacağım ben?
Ya sen nereden çıkıyor adam?
Ya polis çağırdım, polis geldi. Ortadaki aracın şoförü kafam ağrıyor, mafam ağrıyor, yaralandım, maralandım dedi. Bu sefer de yattı, ambulans geldi götürdü.